Görelim. Bütün çocuk ellerini görelim. Haydi. Kocaman alkışlarımız Baha için geliyor.
Geliyorum. 7, 8, 9, 10.
Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı. Öyle.
Evet.
Şimdi Baha'nın performansıyla sizi baş başa bırakıyoruz.
Maazallah.
Maazallah çalacaktın.
Evet, hem de jiletten.
Jiletten hem de maazallah çalacaksın. Hazır mısın o zaman?
Hazırım, hazırım.
Tamam. Tamam o zaman hadi havaya. Mikrofonu bana ver. Şöyle bir arkanı dön. Herkes kocaman ellerini şöyle bir açsın. Sen de elini bir aç. Şöyle kocaman bir aile fotoğrafımız olsun, olur mu? Tamam mı? Aç elini bakalım hadi. Herkes elini bir açsın. Kocaman bir fotoğraf alalım. Evet.
Hepimizin bayramı kutlu olsun.
Sen çok mu seviyorsun?
Hoşça kal Kocaeli.
Hep birlikte şimdi. Hop! Berkay! Seçmiş, herkesin bildiği Thomas isimli hareketi izliyoruz. Önce bir alkışları duyayım, alkışları. Bravo! Hakan Akdoğan. Ve dikkatli izliyoruz. Hop! Berkay'ın pası Erdem. Bravo! Ve 10!
Of of, sabahından erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düştü, gördün mü? Aman yandım, aman.
Her şey çocuklar için. Doya doya eğlenin çocuklar. Kocaman alkış dansçılarımız için. Bugün sizin gününüz.